Yeni videodan selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Ev işimi bitirdim, yemeklerimi yaptım. Saat üçe geliyor. Erkenden kalktık bugün, saat dokuz buçuk falan da herhalde Duru acıktım dediğinde. Neyse kahvaltı hazırladım. Balkonda güzel bir kahvaltı yaptık. Sonra mutfağı temizledim. Ondan sonra işlerimi hallettim. Evi süpürdük. Katya ayrı süpürdü. Biz ayrı dikeyle şu koltukların üstünü falan aldık derken bayağı bir iş gördük. En son dedim ki Elif yemeklerini yap. Gelince kafan rahat olur. Biz şimdi Azra'yla çarşılara iniyoruz. Ee, hava çok sıcak. Gömleği de mecbur geçirdim. Şu kollarım halen daha geçmiş değil arkadaşlar. Ne kadar uzun sürdü, ne kadar can sıktı anlatamam. Halen daha kötü görünüyor sanki. Ha, ilk zamanki gibi değil ama yine de şöyle bir keten gömlek üstüme geçirdim. Terlersem yine belki çıkarım çarşıda, bilmiyorum. Böyle bakalım. O zaman çarşılarda görüşürüz. Makineye açık renkleri attım. Artık çarşıdan gelince asacağım onları. Şöyle zeytinyağlı biber dolması yaptım. Şöyle çatalla bakayım diye çatal koymuştum içine. Gayet güzel pişmiş. Orada da mercimek çorbamız var. Duru bir tabak içti ondan. Başka da bugün bir şey yapmam herhalde. Azra işte bugün kombin yapmışız ha. Kahveler, beyazlar. Ben de şu kahve pantolonumu giydim. Takım olmuşuz Azra. Valla fark etmeden takım olmuşuz.
Esiyor. Üstüme bir şey
Olsun, hava çok sıcak Azra. Evet, taksiyle buraya kadar geldik. Dedi ki dolmuş fiyatına sizi çarşıya kadar bırakırım dedi. Sonra baktık trafik kilit. Biz burada indik valla. O da şuradan devam etti. Neyse en azından buradan çarşıya kolay da. Ne kadar çok trafik vardı öyle. Bugün kalabalık olur, bayram öncesi olduğu için. Pazar da var bugün bir de. Pazara geldik. Vallahi bugün değişik bir kalabalık var. Değişik değil, bayram öncesi normal de.
Bakalım birazcık. Şu beyaz elbise güzelmiş Azra bak. Değil mi? Aa bak güzelmiş Azra. Şunlar uzun kollu. Ay bak. Ama şey bunlar gerçi.
Ha, güzelmiş.
O kemerli. Bak. O beyazdan burada askıda yok. Herkes karıştırıyor vallahi. Azra baksana oraya.
Bunun medium olur mu abi bize ya?
Şapkam nasıl oldu? Tatil yerinde karpuzlu karpuzlu. Bak.
elli lira.
Şu güzel.
Olur olur şapka.
Şu karpuzluyu alalım Azra.
Anne bu da güzel.
Bundan alayım ben bir tane.
Bak.
Aksu'ya geldik. Pazardan kendimizi attık dışarı. Azra makyaj çantası. Buradalar bak. Bak kızım buradan. Küçük mü bunlar? Küçükler mi? Küçüklerse çarşı tarafındakine de bakarız da. Hani nerede kızım?
Nerede?
Bunları mı diyorsun? Yapabilir miyiz?
Ben ben biliyorum takmayı.
Denememiz lazım. Aa bak şu güzelmiş.
Onu al o zaman.
O renkler güzel. Şu inci tozu da güzel bak bu sene.
Bunu al. Bu da güzel. Yapıştırıcı al da ben sana takarım.
Şu var. Azra Solingen diyor. kırk ama güzel görünüyor bak.
Ben
Ama renk şu mu daha iyi? Onu mu beğendin?
yeter mi ki bu bana?
Yeter.
Çok bir şeyim yok zaten.
Yeter Azra. O sade güzel aynen.
O zaman bunu alalım.
Bir de şunu aldık denemek için. Bakalım Azra ile deneyeceğiz. Hadi gel. Aksu'dan alacaklarımızı aldık. Şeye geldik, Çalık ticarete. Şunlar bu sene çok görüyorum. Önü kapalı ya, hoş durur mu ki? Durur herhalde. Başka? Gel bir içeriye bakalım. Şimdi biz her zaman geldiğim Şefir'in önünden geçerken termosları gördük. Rıza bana hep termos al deyip duruyor. Şu kampanyada bakın dokuz yüz yirmi lira. Üç buçuk kilo dedin değil mi?
İki buçuk o.
Ha, iki buçuk bu, şu üç buçuk şu.
Üç buçuk yukarıdaki.
O da dokuz yüz seksen ama bize şu yeter. Yolculuk boy. Rıza biliyorsunuz yol boyu.
O da iki buçuk litre.
Tamam, bu bize yeter zaten. Ben şimdi bir tane bundan alacağım. beş yüz yirmi lira.
Bir de şu kişisel olarak kullanımları var. Bunlar da çok özellikli. Bir gün sıcak, beş gün soğuk tutuyor.
Hmm.
bir nokta bir litre.
Ama işte o büyükler lazım bize.
Aynen.
Bu ne kadar?
Bunlar da altı yüz doksan.
altı yüz. O Rıza'yı kesmez. Şundan alayım ben. Şu ne kadarmış? Bu küçük ama. üç yüz kırk beş.
O küçük.
Yok, şunu alacağım ben. Şundan bir tane alalım.
Kutu burada dursun da eve giderken alırım.
He tamam.
Hı hı. Bu şefre borcum bitmiyor arkadaşlar benim. <laughs> Şu çay setlerine de çok bayılıyorum. Bir tane de şunlardan misafir için kaptıracağım da kendime. Baksanıza. Ay çok şık. Vallahi çok güzel. Bunlar ne kadarmış?
üç yüz kırk.
üç yüz kırk. Normal. Yönde de aynı fiyat zaten bunlar. Ay çok güzel. Bir tane de kendime diyorum ya çay seti alacağım. Ama termos ihtiyacı vardı. Şimdi Azroş'la dedik ki sahilde biraz mola verelim. Ondan sonra gezmeye devam edelim. Termosu aldık. Eve dönerken alırız orada. Berrak'tan ne alalım kızım? Simit. Bir de tatlı tarzı bir şey de alalım mı? Gel bakalım. Simitleri aldık sıcacık. Su aldık. Sahile gidiyoruz şimdi. Bir de kurabiye aldık biraz. Azra'nın canı tuzlu kurabiye istedi. Meyve falan. Gerçi meyve sahilde yenmez kızım. Dönüşte alırız.
Sahilde meyve.
Babana kiraz aldım dün. Duru'ya da karpuz aldım, tamam mı? Baban bir gecede kirazı bitirmiş.
O bütün gözü.
Bir kiraz yiyor, inanamazsın.
Mayolar var.
Maya bakacağız, sana da bakacağız. Azroş'un içi yanmış. İki tane de su aldıydık. Bitirdin mi kız?
Yok, yarısına geldim.
Şu ilerideki yerde çay içelim dedik de.
Ne güzel çıkartmadım arkadaşlar.
Yoruldun mu? Evet. Acayip güneş var.
Yorulmadım da çok sıcak.
Sıcak aynen. Çimleri biçiyorlar. Acayip ses var. <laughs> Neyse Azra geçen şurada oturdum kendim. Çay içtim. Oraya mı oturdun? Çay söyleyeceğiz kız. Şuraya gideceğiz. Gel şemsiyelerin altına oturalım. Sen istiyorsan soğuk içersin gel. Boş yer yok mu köşelerde?
Polis niye geldi?
Buralarda hep oluyor Azra. Adliye var, görmüyor musun? Evet, anne kız pikniğimize hoş geldiniz. <laughs> Azroş da çay söyledi. Şöyle her zamanki masama oturdum. Geçen de burada oturmuştum. İnsanın suratına yalın vuruyor yalnız. O kadar şey ki.
Sıcak.
Aynen. Şurası da güzeldi Azra. Aa bak oraya masamızı değiştirdik. Şuradaydık. Böyle köşeye geldik. Ben biraz güneşe kaldım ama olsun.
Burada iyi esiyor.
Vallahi güzel yere oturduk.
İyi esiyor burada.
Aynen. Azra ne güzel çıkıyorsun. Azra biraz makyaj yaptı. Bakın aldırmıştı ya bana bir şeyler. Yavaş yavaş öğreniyor. Heves ediyor artık. O köşe güzelmiş Azra. Birazdan o köşeye ben geçeyim. Karnımızı doyuralım. Resmimi çekersin canım. Biz Azroş'la iyi bir sahil turu yaptık. Çayımızı içtik, kurabiyemizi yedik, simitler yendi. Ay o kadar iyi gitti ki anlatamam size. Şimdi biraz mağaza gezeceğiz kızımla. Şöyle gidelim dedik artık.
Bu tarafa gelince biz Azroş'la nereye gideriz?
Açık çarşı.
Açık çarşıya. Orada böyle güzel şeyler buluyoruz biz, biliyorsunuz.
Etekler çok uygun fiyatlı, bir de çok güzel.
Eve geldik arkadaşlar. Saat altıya çeyrek var. ikiden sonra mı indiydik? üçe geliyordu aynen. Her neyse şöyle BİM'e girdik. Paşalara girdim bir de. Pişirme kağıdım bitmişti. Yumurtayla yoğurdum yoktu. Bir de bisküvi pastası yapacağım kızlara. Bisküviyle şundan aldım. Sütüm var evde. Ben bu bir litrelik pudingden alıyorum. Şu, şu Duru'nun şu küçük tadelleleri seviyor. Ona da simit aldım. Taze ekmek kestirdim. Bir de BİM'den şu kaşarı alıyorum biliyorsunuz. Böyle. Evet, bu da yolculuklarımızın aranan yüzü. <laughs> Yeni termosumuz. Rıza iyi olmaz onlar diyor ama niye çelik yani bilmem. O plastiklerden daha iyi olur. Bir de bu iki buçuk litre, küçük de almadım. Bayağı bir çay alır. Yani bize yolda yeter diye düşünüyorum. Bakın. Böyle. Joker marka. Türkiye'nin en iyi termos markasıymış bu arada. Orada zaten gördüğünüz üç buçuk litreliği de vardı. Daha büyükler de vardı. dokuz yüz lira, bin lira fiyatlar gidiyor yani. Öyle böyle değil. Neyse ben bir tane böyle yolculuk boş aldım bakalım. Pazardan da bir tek şunu aldık. Renkleri o kadar güzeldi ki. Azra'yla giyeriz, takarız yani, ortak dedik. Çok güzel şapkalar vardı. Valla mağazalara bakamadık. Girdik, girişimizle çıkışımız bir oldu. O kasalara falan girmeyi gözüm kesmedi. O yüzden pazara da girip çıktık. Günün şeyi bu. Azra da bir iki makyaj şeyi aldı işte yine. Saati sekiz yaptık. Valla ancak gelebildim. Bayağı bir dinlendik. Yemek faslı falan. Şimdi bir keyif kahvesi yaptım kendime. Mutfaklardayım yine arkadaşlar. Babam aradı bundan bir saat önce. Peşine amcam aradı. Dedim herhalde amcamlar geldi. Anladım yani peş peşe arayınca. Ee, İstanbul'dan geldiler. Bayram için köye geldiler ama bu gece babamlarda kalacaklar. Elif dedi dokuz buçuktan sonra falan dedi Kozlu sahile çay içmeye gideceğiz. Siz de gelin dedi. İyi baba dedim. Sonra peşinden işte amcam aradı. Kızım dedi böyle böyle babanın iş çıkış saatinde dedi Kozlu'ya gideceğiz dedi. Biz dedi şimdi sizdeyiz. Ee, babanın işten çıkması dedi dokuz buçuğu buluyormuş. Sen de gelsene dedi, özledim dedi. Dedim az önce babamla konuştuk. Haberim var amca dedim.
Anne, babama telefonu verir misin?
Tabii ben eli boş gider miyim? Hemen fırına bir kek attım. Ee, hepsi seviyorlar zaten. Elif'in meşhur kekinden şöyle borcamlı bir kek fırında pişmek üzere. Birazdan gideriz biz de üstümüzü başımızı değişiriz. Zaten bayramda görüşecektik köyde de. Şimdi bu bayram öncesi oldu. Amcamları da özledim. Kuzenim, yengem, ondan sonra kardeşim var, annem, babam hep beraber işte biz de gideceğiz. Kozlu sahilde çay, çekirdek, bir de kekimiz var. Mis gibi otururuz bakalım serin serin. Yoksa vallahi koltukta öyle pinekliyordum yani. Bisküvi pastasını yapacaktım. Yarın yaparım dedim. Hani bu saatten sonra ne zaman yapacağım da soğuyacak da yemekten sonra ağırlık çöktüydü. O yarına kaldı.
Öyle bakalım. Gideyim yavaştan üstümü değiştireyim. Kek çıkar çıkmaz tabağa alırım. Ee, daha var gerçi. Ondan sonra da gideriz. Elif'in baton keki çoktan pişti. Hatta hemen çıkardım ki böyle soğusun diye şimdi keseceğim. Her zaman yaptığım tarif o. Şu borcam var ya, nerede o? Bunda yapıyorum bakın. Baton bor- borcamda. Alıştım buna çünkü. Bakalım mı Duru'cum arasına?
Bakalım anne.
Şöyle bismillah diyelim. Şanslarına yine güzel görünüyor. Dur bakalım.
Oo, anne içi çok güzel, bayıldım.
Ka- Ben de bayıldım kız.
Akşam bu tarifi siz de yapın.
Şöyle mozaik kek. Buraya da tapır kabımı hazırladım. Ona koyacağım.
Arkadaşlar bu tarif güzel oluyor gerçekten.
Hala sıcak içi ama şöyle göstereyim size. Yapıyoruz bu sporu, değil mi? Azıcık soğusunlar da öyle koyayım. Zaten arayacağım babamı geçtiniz mi Kozlu'ya diye de oralarda beklemeyeyim. Kalabalıktır şimdi, Allah bilir oralar nasıldır yani. Güzel havalarda geç saate kadar oturuyor insanlar. Şöyle dilimledim. Artık kapatayım. Duru'nun Kozlu kombini. Ayakkabıları yeni yıkamıştım. Tertemiz. Şimdi giydi. Onları giymek istedi. Sporları yıkadıydım da. Güzel oldun kız. Kahkül yapmış kendine bakın. Diyor ki ben kendime kahkül yaptım. Elleme sakın saçımı diyor. Taç falan takmış. Aa.
Çilek.
Kozlu sahile geldik. Buralar o kadar kalabalık ki. Bu masayı zor bulduk vallahi. Babam yine iş başında bakın. İşten geldi. Yine servis onda. Sucuk ekmek yapacağız. Bu saatte mangal olmaz dedik. Bu saatte mangal ne ara yanacak da olacak.
Aynen. Bu saatte mangal olmaz. Ekmek arası sucuk düşündüm.
Aynen.
Yarım çarları keseriz.
Böyle bir çay yanı zaten.
Biraz ateşli çayın yanında yaparız gibi.
Masamız güzel. Yalnız herkes bir tarafa dağıldı. Erkekler bir yana gitti. Annem çocuklarla parka gitti. Kaldık böyle.
Yeme mideye yok ya. Bak şimdi böyle. Hop.
Şöyle flaşı açtım. Oh, sucuk çok güzel kokuyor.
Aynen.
Duru yine dondurmasını buldu.
Anne.
Çöp bulalım dur.
Ver bana sen. Ver kızım bana.
Dayısı dondurma aldı ona.
Şeyi de fark ettim.
Sucuk ekmekleri yedik.
Şeker de mi? Sucuk gelsin birisi.
Çaya geçtik arkadaşlar.
Bizim değil mi? Çocuk geldi sucuğu alın dedim mangal tarifi.
Çayla kek faslına geçtik bakalım.
Öyle kesin mangal.
Herkese pazar gününden selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi dün akşam Kozlu'dan geç geldik. Amcamlarla, babamlar, kardeşim, kuzenler, biz, çoluk çocuk kalabalıktık. Sucuk ekmek partisi, sonra çay çekirdek keyfi derken on bir buçuk on ikiye geliyordu eve geldiğim. Neyse videoya bugün devam ediyoruz. Sabahtan beri Rıza'yla temizlik yapıyoruz. O bana evdeyken zaten sağ olsun yardım ediyor.
E, işlerimizi hallettik. Çok bir işim kalmadıydı öyle zaten. Şimdi de Azra'yla bir A V M'nin oraya indik de Carrefour'la Migros'tan bakacaklarımız var. Sonra bizimkileri arayacağız. Duru'yla Rıza'yı. Onlarla dondurma yemeye Fener'e çıkacağız. Onlar akşam serinliğini tercih etti. Böyle mağaza, market gezmeyi Rıza sevmez zaten. Çocukla hiç sevmez. Duru da gezdirmez yani. Biz yine Azra'yla dünden beri devam. Şimdi karşıya geçelim Azra, sahil tarafına. Oradan doğru yürürüz kızım. Öyle bakalım. Bakın Kızlar Plajı dolu. Burası Kızlar Plajı diye geçiyor diye biliyorum. Hemen böyle Carrefour Migros'un altında. Sezonu açmış vatandaş. Şimdi Elsiva'ya geldik. Azra'ya şey almaya, alt üst almaya. Hem Fethiye'de giyer hem Alanya'da. Şunları alacağız. Aynen.
Güzel.
Dur şöyle göster kızım. Hı. Şöyle bir de elbise bakalım ona. Azra şu pembe, pembe de çok tatlı bak.
Aa evet, pembe de olur.
Bağlamalı. Ne kadarmış o? iki yüz doksan dokuz X'e.
Bu X S bu.
Şu maviler falan da tatlı bak yine.
Bu pembe tatlıymış ama.
Evet. Her türlü giyilir o. Ama ben şu maviyi de çok beğendim bak.
Evet, ben de bunu şey yaptım, beğendim.
Aa, çok tatlı bir mavi.
Bunu bedenlerimiz aynı. Alsak ikimiz giyebiliriz yani. M bu.
Bu M S'sini alalım mı?
S bakayım. Neredeyse.
Elbise o kadar çok çeşit var ki Azra. <laughs> Beğenemedik bir türlü elbise. Azroş'un bikini altıyla üstünü aldım da o kuyruğa girdim. Kendim için bir daha kotana dön, dön, kotona dönmeyeceğim. Azra ben bayramdan sonra bakarım. Daha var çünkü şeye gitmemize. Şimdi yemek yiyelim değil mi?
Hı, yiyelim.
Biz artık A V M kalabalığından çıktık. Azra'yla Çatı Kebap'a gidiyoruz. Ben kendime artık hiçbir şeye bakmadım. O kasalara bir daha giremezdim zaten. Acelesi de yok yani. Ee, Çatı Kebap'tan bir şeyler yiyeceğiz. Rıza'ya da dedim siz de gelin diye. Yok bize paket yaptır. Bizi şimdi oralara sokma diyor bu kalabalıkta diyor. Trafiğe falan diyor. Akşam dedi nasılsa dondurma yemeye gideceğiz dedi. Bize dedi paket yaptır. İyi o zaman dedim. Evet, Çatı Kebap'a geldik şükür. Acıktım vallahi ben de Azra. Dışarıda oturalım aynen.
Dışarıda yer var ki.
Bakarız, vardır illaki ama.
O yok var mı?
Evet, güzel bir masa bulduk. Hemen şöyle deniz kenarında. Bu balkon tarafını seviyorum. Burası da kalabalık bugün. Azra bugün elimizi nereye atsak kalabalık kızım. Vallahi uzun bir aradan sonra İskender yiyeceğim. Çünkü canım istedi bugün. Salatamız da geldi Azra. Azra da Azadana söyledi. Hadi afiyet olsun Azroş.
İnşallah.
Bugünün bombası bu olsun vallahi, canım istediği. Karnımızı doyurduk. Şöyle birer keyif çayı söyledik. Bizimkilere de paket yaptırıyorum. Hem paketi bekliyoruz. Evet, biz Azroş'la karnımızı doyurduk. Bizimkilerin paketi de hazır. Şimdi buraya gelecekler de otoparkta bekleyin dedi. Onları bekliyoruz bakalım. Ne kadar duman oldu. Dönerciden geliyor herhalde Azra.
Hmm.
Duman. Biz eve geldik, bir yarım saat oldu. Hemen kendimi suya attım. O sıcak, kalabalık, ne bileyim yoğunluk insanı ister istemez yoruyor. İki gündür böyle Azra'yla e, yorulduk yani. Rızalar bizi aldılar ama neyse onlar da karnını doyurdu. Fener'e çıkacaktık dondurmacıya. Sonradan canları istemedi. İyi dedim, eve gidelim ya, ben zaten tokum. Kebap iyi gitti. Böyle hemen bir kahve yaptım. Artık burada veda edeyim. Kendime hiçbir şey almadım. Ben bayramdan sonra bakacağım. Azra'ya o bikini altıyla bikini üstü çok güzel oldu. Çok yakıştı. Fiziği de müsait. Güle güle giysin. Öyle canlarım. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Yeni videoda görüşürüz inşallah.